Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün hardal sarısı desenli yazmaya çok beğeneceğiniz güzel bir model hazırladım. İçindeki renkler ipliklerim bunlar. Alt sırayı açık yeşil renkle yapacağım. Numarası yok. Yanında hardal sarısı rengim var. Altın başak kırk bir numara. Yanında pembe ipliğim var. Özkarlı üç yüz on dokuz numara. Mor ipliğim var. Numarası yok ve beyaz ipliğim var. Şimdi yapılışına geçiyorum. Alt sırayı yazmanın ana renginden iplikle geçmiştim. Yeşil ipliğimi burada bir yere sabitliyorum. Buraya dört tane zürafa yapıyorum. İpliğimi dönerek baştaki zürafanın içine batıyorum. Buraya da üç tane zürafa yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Üzerine iki tane zürafa yapıyorum. İpliğimi başa aldım. Bir alttaki zürafanın içine batıyorum. Buraya zürafa yaparak bu şekilde arkadaşlar. Zürafanın içine batarak başa düğüm atıyorum. Buranın içine beş tane yaprak yapıyorum.
Beşinci yaprağı da yaptım. İpim üzerinden geçirerek baştaki yaprağın içine batıyorum. İpliğin boyunu ayarlayarak buraya pırpır yapıyorum. Yaprakların içine batarak üzerlerine zürafalar yapıyorum. Dönerek baştaki zürafanın içine batıyorum. Buraya da pırpır yapıyorum. Yanına zürafalar yapıyorum. Bu şekilde tepede bir tane zürafa olana kadar devam ediyorum. Zürafamın içine batarak üzerine pırpır yaptım. Şimdi bir alttaki zürafanın içine batıyorum. Diğerlerinin içine batarak devam ediyorum. Son olarak yaprağın içine battım.
Şimdi de aşağıdaki zürafanın içine batıyorum. Yaprağımı tamamladım. Buradaki zürafanın içine batarak üzerine zürafa yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İçine batarak buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içine batarak üzerine pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya yuvanın içine batıyorum. İpliğimi burada kesiyorum. Alt sıram bu şekilde. Şimdi beyaz ipliğimi alıyorum. Pırpırın içine batarak üzerine on iki tane yaprak yapıyorum. Yaprağımın boyu bu kadar.
İpliğimi burada kesiyorum. Pembe ipliğimi alarak baştaki yaprağın içine batıyorum. Yanındaki yaprağın içine batarak buraya böyle zürafa yapıyorum. Aynı şekilde diğerlerinin içine de batacağım. Sonuncusunu da yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. Diğer tarafı çeviriyorum. Baştaki zürafanın içine batarak ortasından düğüm atıyorum. Diğerinin içine batarak üzerine zürafa yapıyorum. Bu büyüklükte. Diğerlerinin içine de batarak devam ediyorum.
Sonuncu zürafanın içine de battım. Düz tarafı çeviriyorum. Buraya batarak üzerini sık iğne ile dolduruyorum. yedi kez battım arkadaşlar. Diğerine geçiyorum. Buraya da yedi kez batacağım. Hepsinin üzerini bu şekilde sık iğne ile dolduruyorum. Üzerini tamamladım arkadaşlar. İpliğimi de burada kestim. Çok güzel bir model oldu. Orta aralığını ben boş bırakacağım. Siz zevkinize göre istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Burayı ayarlayarak yanına da diğer renklerle modelimden yaparak tamamlayacağım. Modelimi tamamladım. Son hali böyle. Çok güzel oldu. Buraya iki renkle daha yaptım. Mor ve sarı renklerle. Sarı rengimi değiştirdim. Açık sarı kullandım. Bu renk daha güzel oldu.
Yazmada da çok güzel görünüyor. İçindeki renklerle yaptım. Orta aralığını boş bıraktım arkadaşlar. Model iri ve gösterişli olduğu için böyle daha güzel oldu bence. Ütü yapmadım. Ütüsüz bile çok güzel duruyor. Bu modelin fiyatı iki yüz altmış T L'den başlayabilir arkadaşlar. Çok güzel ve gösterişli bir model. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.